Çankırı'nın lezzetli kavunları tarladan pazara ulaştı.
Allah mübarek etsin. Rabbim hayırlı kazançlar nasip etsin.
Vali Mustafa Fırat Taşolar üreticileri hasatta yalnız bırakmadı.
Sizlerin sayesinde biz Kızılırmak'ın pirincini ve kavununu bütün Türk insanının zihnine nakış nakış işleyeceğiz. Herkes bilecek yani. İnşallah. Ben buna çok inanıyorum.
İnşallah inşallah.
Sayın Valim. Sizlere çok güveniyorum.
Bitkisel üretimin yoğun yapıldığı Kızılırmak ilçesinde biber hasadı yapan kadın üreticileri de ziyaret eden Vali Taşolar hasada katıldı.
Şuradan alabiliyorum değil mi canım? Evet.
Tarladan sofraya yolculuk kavun pazarında devam etti. Vali Taşolar burada da üreticiler arasındaki pazarlığa eşlik etti.
Sayın Valim aracı olduk bana da.
Devam olmaz ki. Şimdi bir şey soralım. Buyur abi. Nasılsınız, iyi misiniz? on beş verdim. on beş. Bu yirmi diyor.
Çankırı İl Tarım ve Orman Müdürü Hüseyin Düzgün'le birlikte Aşağı Ovacık Köyü'nde küçükbaş hayvan işletmesinde de incelemelerde bulunan Vali Taşolar genç çiftçilerle sohbet etti.
Sen minik bir kuzu getirdin. Asıl sen küçük kuzusun sen.
Aile işletmesinde üretici Mehmet Türk'ten bilgi alan Taşolar, "Köyümde yaşamak için bir sürü nedenim var" projesinin kentin hayvan varlığının artmasına katkı sağladığını belirtti.
Merhaba. Vallahi Fatma, bu işin içindeymişsin yani. Tam merkezinde olduğunu söylüyorlar.
Ben babamdan beri, doğduğumdan beri.
Vallahi tebrik ederim ya. Hakikaten. Yani hakikaten dediler ki Mehmet'le Fatma süper ikili. Allah.
Çankırı'da tarımsal üretimin güçlendiğini kaydeden Vali Mustafa Fırat Taşolar, çiftçilere bereketli bir sezon temennisinde bulundu.